Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merakla izlemektedirler. Siz de dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak ediyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.